Apşa!
Elifçim çok yaşa.
Hep beraber. Apşa!
Elifçim çok yaşa.
Hep beraber abicim. Apşa!
Elifçim çok yaşa, çok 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 yaşa.
<laughs> Hep beraber abicim. Hep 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 beraber. Hep hep hep. Apşa! Galiba ben hasta oluyorum.
Doktor Robot'u çağırayım hemen. Doktor Robot, yardımına ihtiyacımız var.
Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım?
İyiyiz Doktor Robot. Elif biraz hapşırıyor. Hasta olup olmadığını kontrol edebilir misin?
Tabii ki. Elifçiğim, nasılsın?
Hasta olacağım sanırım. Halsizim ve kendimi kötü hissediyorum.
Acaba yakın arkadaşlarından biri hasta mı?
Ayşe hastaydı ama hapşırırken ağzını hep eliyle kapadı. Bana bulaşmış olamaz.
Hapşırırken elinle ağzını kapatmak güzel bir davranış ama yeterli değil.
Nasıl yani?
Hapşırınca ağzımızdaki mikroplar ellerimize yapışır ve ellerimizi yıkamazsak dokunduğumuz her yere dağılırlar. Ayşe ile ortak kullandığınız bir oyuncak bile hastalık kapmana neden olabilir.
Aa, birlikte oyun oynamıştık.
Elif, sen de şimdi hapşırdın ve oyuncaklarınla oynamaya devam ettin. Ellerini yıkamalısın kardeşim.
Aa, haklısın. Dokunduğum yere sen dokunduğunda hastalık sana da bulaşacak. Sonra annem oyuncaklarımı toplarken bu oyuncağa dokunacak ve o da hasta olacak.
Evet Elif, bu sorunu çözmenin yolu çok kolay. Sık sık ellerini yıkamak. Dışarıda oyun oynadıktan sonra, okuldan geldiğinizde, hayvanları sevdiğinizde, hapşırdığınızda, biriyle tokalaştığınızda, marketteki ürünlere dokunduğumuzda, yemek yediğinizde elleriniz kirlenir.
Bu yüzden mutlaka ellerimizi bol su ve sabunla yıkamalıyız. Bir de ellerinizin çok temiz olması gereken zamanlar var. Yiyecekleri hazırlamadan önce, yemek yemeden önce, küçük bebekleri sevmeden önce, dişleri fırçalamadan önce ellerinizin çok temiz olması gerekir. Yoksa mikroplar sizin ve sevdiklerinizin vücutlarına girip sizi hasta edebilirler.
Evet Elif, mikroplar her yerde var ve elden ele bulaşıyorlar.
Peki neden sürekli hasta olmuyoruz?
Çünkü vücudunuzun savunma sistemi çok güçlü. Her gün birçok mikropla karşılaşıyorsunuz. Mikroplar burnunuzdan, ağzınızdan ve derinizdeki yaralardan vücudunuza girmeye çalışıyor. Burnunuzdaki kıllar, bademcikleriniz ve deriniz mikropların girişini engelliyor.
Tıpkı kale duvarları gibi.
Kalenin dışı duvarlarla korunuyor ama kaleden içeri giren mikroplar da oluyor.
Of, bu mikroplardan bir türlü kurtulamadık. Bu kadar korumaya rağmen içeriye nasıl giriyorlar?
Ellerimizle.
Oo, çok ilginçmiş.
Çocuklar, deriniz sizi mikroplardan korur ama derinizin üzerine birçok mikrop yapışır. Ellerinizle birçok yere dokunduğunuz için derinizde en hızlı kirlenen kısım ellerinizdir. Kişisel hijyenin en önemli ögelerinden biri el hijyenidir. Kişisel hijyen nedir biliyor musunuz?
Evet. Günde en az 2 defa 2 dakika dişlerimizi fırçalamak, haftada bir kere tırnaklarımızı kesmek, sabah ve akşam saçlarımızı taramak, haftada en az 2 defa banyo yapmak ve sabah kalkınca, yemekten önce, yemekten sonra, dışarıdan gelince, tuvaletten çıkınca ellerimizi bol su ve sabunla yıkamak.
Aferin Gürbüz, hepsini saydın neredeyse. Bir tane daha hijyen konusu var. O da çok önemli.
Besin hijyeni. Yani yiyeceklerimizin temiz, sağlıklı ve taze olması.
Çok doğru Gürbüz. Sizinle sohbet etmek çok eğlenceli.
Hadi çocuklar, yemek hazır.
Yaşasın!
Bu sohbet bizi çok acıktırdı.
Hadi yemeğe gidelim.
Acele etme Elifçim. Çok önemli bir şey yapmamız gerekiyor.
Ellerimizi yıkamamız lazım tabii ya. Hadi abi çabuk ol.
Elleri ıslatırsın, yeterince sabun alırsın. Yıkamaya başlarken alfabeyi sayarsın. A, B, C, Ç, D, E, F. Avuçları sürt birbirine. Sol el üstünü sağ elle, sağ el üstünü sol elle. Yıka, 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 bol suyla sabunla. Yıka, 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 mikropları kovala. Yıka, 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 bol suyla sabunla. Yıka, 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 mikropları kovala. G yumuşak G, H, I, I. Parmaklar iç içe geçmeli. Kenetle birbirine elleri. Parmaklar temizlenmeli. J, K, L, M, N. Baş parmaklar nerede? Sol baş parmak sağ elle, sağ baş parmak sol elle. O, Ö, P, R, S, Ş. Aç avcunu iyice. Sağ parmak ucu sol elde, sol parmak ucu sağ elde. T, U, Ü, V, Y, Z. Alfabe bitti bile. Şimdi bol suyla durula, kağıt havluyla kurula, musluğu kapat havluyla, tertemiz eller sonunda. Yıka, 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 tertemiz eller sonunda. Yıka, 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 bol suyla sabunla. Yıka, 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 mikropları kovala. Yıka, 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 bol suyla sabunla. Yıka, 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 mikropları kovala.